Tarım ya, tarım.
Şimdiye kadar Kanaat Önderleri Derneği üyesi olarak ve yöneticileri olarak girdiğimiz davaların yaklaşık %97'sini hamdolsun ki Allah'a ki başarıyla sonuçlandırdık. Bunun belki 3 veya %4'ünü biz başaramadığımız için cidden çok üzülüyoruz, üzgünüz. Şu anda bulunduğumuz bu köy ve bu Serçeler Köyü, ayrıca bu Sarıhüseyin köyleri arasındaki olaylardan bir, yani başaramaz olaylardan bir tanesi de bu. Buna cidden üzülüyoruz. Çünkü kardeşlerimiz, dostlarımız, tanıdıklarımız, aile dostlarımız, baba dostlarımız maalesef çok üzücü bir olayla karşılaştık. Bizim öncelikle burada gayemiz insanlar arasındaki huzursuzluğu, kavgaları, kız kaçırma davalarını, Allah korusun adam öldürmeleri, alacak verecek meseleleri, arazi meseleleri ve her türlü uyuşmazlıklarda biz mümkün mertebe insanlarla görüşüyoruz. Ama nasıl görüşüyoruz? 1, 3, 5, 10. Yani örneğin şu andaki bulunduğumuz yerde bu köy için, bu köyler için yaklaşık 3 aylık bir zamanımızı biz harcadık. Barış Komisyonu olarak zamanımızı harcadık. Başarılı olamadık. Çok üzgünüz. Ben bunu size söyleyebilirim. Cidden üzülüyoruz.
Bu yörelerde davalara sürekli giriyoruz. Ve 3 yıldan beri biz bunlarla birlikte çalışıyoruz ve özellikle bu olayla Serçeler yani Şeddada ve Sarı Hüseyin'le acizane kardeşiniz Musa Kılıç ve bizim üyelerimiz çok gitip geldik. Nüferşen'le çok gittik geldik. Yani takriben her iki tarafa en az 5 sefer köylerine gitmişim. Ve onları bazen de Bismil bizim yerimize çağırmışız, onlarla müzakere etmişiz. Ama maalesef teessüfle birlikte biz bu barışı bir türlü başaramadık. Bunlar her gün illa sabah veyahut öğleden sonra gidip kontrol ediyoruz. Gerekirse her daima burada da bekleyebiliriz yani. Bunu sana söyleyeyim. Özellikle milli servet dediğimiz sadece bu ekin bu şahıslara da mahsus değil. Hepimiz buradan istifade ediyoruz. Çünkü eğer Allah muhafaza etsin, yani biz bunu biçmesek, bu eğer heba olursa biz hepimiz buradan mağdur oluruz ve aynı zamanda dinen de biz mesul oluruz yani. Çünkü boşu boşuna israf edilmiş yerine gitmiş, boşuna gidecek. Biz insan olarak, bu yörenin halkı olarak ve özellikle kanaat önderleri olarak bu 7000 ton yaklaşık bu ürünü heba etmekten kesinlikle ve kesinlikle razı olmayacaktık ve göz yumamazdık. Bundan dolayı biz hemen işe koyulduk ve görüyorsunuz elhamdülillah bunu inşallah başaracağız ve başarmışız gibi.
Ve özellikle malumunuzdur yani bu işi tek başına biz yapamayız. Koordineli olarak ve emniyet güçlerimiz diyelim yani kolluk kuvvetleri de bu emniyeti sağlayarak bu işi yapıyoruz yani. Tek başına bir iş yapamayız. Bak biz kanaat önderi olarak araya giriyoruz. Bu işi koordine ediyoruz, organize ediyoruz. Ama onları koruyan kolluk kuvvetleridir. Biz koruyamayız onları. Ha mesela bir şeyi süren biz değiliz. Kimler de dostlarıdır. Yani biz tüm burada yani Ali Veli demeyelim, AB demeyelim. Herkes burada el birliği seferber olmuş. Sağ olsunlar herkes elini bir taşın altına koymuş bu işi hemen ortada kaldırmak için. Hepsine kim olursa olsun burada katkıda bulunan sizin huzurunuza herkese teşekkür ederim.
Ama bu saatten sonra uyku yok. Bismil'in bütün ileri gelenleri, kanaat önderleri bu işe şu anda seferberdir. Diğer arkadaşlarımızdan istişare edip bir an önce bu barışı sağlamaktır. Zaten eğer bu ekinleri biz biçmeseydik bu barışa bir adım atılmazdı. Allah'ın izniyle şu anda bu ekinin biçilmesi bu barışın bir sembolü olur. Bu ekinleri biçtiğimiz zaman biz bu aile fertleriyle görüştük. Onların olurunu aldık. Kendi başımıza kimsenin tarlasına girmedik. Biz o sıcaklığı onlardan gördüğümüz için diyoruz inşallah bu bir barışın vesilesi olur.